Bu durum neyin göstergesi? Sen anlattığın, naklettiğin olayda iyilik yapmaya çalışıyorsun. Karşı taraf bunu anlamadığı gibi bir de sana bağırıyor, çağırıyor. Hı? İnsanlar senin gibi düşünmeyebiliyormuş. Çok güzel. İyi niyetli olmak her zaman beklediğimiz gibi sonuçlara yol açmıyormuş. Peki iyilik yapmaya çalıştığın ve iyi niyetli olduğun insanların ruh sağlığının yerinde olduğundan nasıl emin olabiliyorsun zaten? Ya da temas ettiğin herhangi bir insanın markette, sokakta, otobüs durağında, metroda, metrobüste, tiyatroda, sinemada herhangi biri ruh sağlığının yerinde olduğuna nasıl emin olabilirsin? Peki ruh sağlığı yerinde olmayan insanlar bir çeşit engel yaşıyorlardır ya da engel taşıyorlardır diyebilir miyiz? Engelli birey diyebilir miyiz onlara? E o da zihinsel melekelerini, zihinsel kabiliyetini sağlıklı bir şekilde kullanamıyor, mantıklı düşünemiyor, düşünsel kabiliyetlerini kullanamıyor. Bu bir engel değil mi? Hı hı. Evet. E biz sonuçta engelli insanlara kibar davranıyoruz, nazik davranıyoruz. Olduğu gibi kabul ediyoruz onların hatalarını da. Normal görüyoruz. Hı hı. Peki ruhsal açıdan bozuk olduğunu düşündüğün adamı da normal karşılaman ya da öyle kabul etmen gerekmiyor mu sence? Şunu kesinlikle söyleyemeyiz, onu da söyleyeyim. O da kendini düzeltsin. Burası bozulduktan sonra, dışarıdan bir müdahale görmedikten sonra, hem de yetkili servis, hem de tecrübeli, iyi, kaliteli bir yetkili servis tarafından müdahale görmedikten sonra düzelmez. Beyin bir organdır. Zihinsel fa- e, sonuçta faaliyetleri bozulduktan sonra aynen karaciğer gibi, mide gibi dışarıdan bir hekim, bir doktor, işin uzmanı, bir psikolog, bir terapist, anlatabiliyor muyum? Sorunun düzeyine ve şiddetine göre uygun bir şekilde müdahale etmedikten sonra hiçbir şeyi düzeltemezsin. Trafikteki de, marketteki de,